İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınmasının üçüncü gününde Samsun'da yürüyüşler devam ediyor.
Sokaklardayız. E, yapılan bu hukuksuzluğa karşı sadece Cumhuriyet Halk Partililer değil, tüm Samsunlular e, bu hukuksuzluğa karşı çıkıyor. E, biz mücadelemizi sürdüreceğiz. Dün de söylemiştim. E, Ekrem İmamoğlu ve e, arkadaşları bu bedeli ödüyor. Gerekiyorsa hepimiz bu bedeli ödemeye hazırız.
Ee, ülke bir kaosun içinde. On dokuz Mart'tan sonra e, yapılan e, Türkiye adına e, çok büyük bir kötülüktür. Bu aslında bir siyasi darbedir. Çünkü e, millet, biz egemenlik kayıtsız şartsız milletindir derken milletin oylarıyla e, kazanılmış belediyelerimiz şu an gasp edilmek üzere e, ve e, gerçekliği şaibeli suçlamalarla belediye başkanlarımız gözaltına alınmakta.
Düzenlenen yürüyüşe ellerinde pankartlar ile yüzlerce partililer ve vatandaşlar katıldı.
E, hukuksuzluğa karşı çıkıyoruz. E, demokrasinin e, herkese eşit işlenmesini istiyoruz. E, dolayısıyla e, Cumhurbaşkanı adayımız e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun e, haksızca e, gözaltında duruluyor olmasını protesto ediyoruz. Ama sadece Ekrem Başkan değil tabii ki. E, artık bu bir e, memleketin e, sorunu haline geldi. E, dolayısıyla e, mücadelemiz e, demokrasi için, e, mücadelemiz e, haksızlıkların karşısında olmak için e, birleşe birleşe kazanacağız.
Bu mesele Cumhuriyet Halk Partisi için Ekrem İmamoğlu meselesi değildir. Bu mesele Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olma meselesi değildir. Bu mesele bütün Türkiye insanlarının, bütün halkımızın onurlu, insanca yaşama meselesidir. Bu mücadele insana yakışır bir şekilde onurlu yaşama mücadelesidir. Bu mücadele çocuklarımız için yapılan mücadeledir. Bu mücadele ülkemizin geleceği için yapılan mücadeledir. O nedenle bu mücadele tek başına Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir başına verdiği bir mücadele değil. Gördüğünüz gibi milliyetçi demokratlar, dindar demokratlar, mütedeyyin demokratlar, sosyal demokratlar, sosyalistler, inananlar, inanmayanlar ama ille de insandan yana, doğadan yana, demokrasiden yana, kardeşlikten ve barıştan yana olan herkes bu mücadelenin içerisinde saf tutmak durumundadır ve gördüğünüz gibi de öyle oluyor.
Sloganlar atılarak gerçekleştirilen yürüyüş daha sonra Onur Anıtı önünde basın açıklaması ile son buldu.
Cumhurbaşkanımız Ekrem İmamoğlu için buradayız. Bu topraklardan doğacak. Adalet, insan hakları, eşitlikten vazgeçmeyelim. İşte bugün safları sıkılaştırıp adalet ve demokrasi için mücadele etme günüdür. Biz faşizme karşı, baskılara karşı çıkıp, darbelere birlik olup bu vatanın evlatları, bu vatanın evlatları dün birdik.
Değerli Samsunlular, sizlere Sayın Genel Başkanımın, Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in selamlarını sunarak konuşmama başlamak istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Samsun İl Örgütü olarak aziz milletimize sesleniyoruz. Bugün hukuk devletine, demokrasiye, halkın iradesine yönelik kabul edilemez bir saldırıyla karşı karşıyayız. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız, Türkiye Belediyeler Birliği Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'nun hukuksuz bir şekilde tutuklanması sadece kendisine değil, milyonlarca yurttaşımızın demokratik iradesine yapılan bir darbedir.